Efendim muazzam bir yerdeyiz. Şu an şöyle iki demir sandalye bulduk. Sinan hocamla.
Merhabalar.
Nasıl buldun Sinan hocam?
Yani e, katıldığımız o kadar yurt dışı hareketliliğinde böyle bir yerle hiç karşılaşmadık. Hep alıştığımız klasik e, saray, e, büyük bir e, kilise ama bu apayrı bir yer. E, yani şu anda etraftaki sesi ne kadar e, yayına verebiliyoruz bilemiyorum ama müthiş bir huzur, sakinlik, dinginlik, her anlamda yeşilin tüm tonları, suya düşen yansımalar, harika bir yer.
Şöyle kuş sesleriyle su sesinin birbirine karıştığı yer. Bu arada saatimiz altıya geliyor. altıda burası kapanacak. <laughs> Biz buradan çıkamıyoruz. Hafif serin esen bir rüzgar.
Şimdilik buradan bu kadar. Görüşmek üzere.